Yakala tut. Al şu cipsleri. Ver bakayım cipslerimizi. Senin gidi yaramaz. Ver bakalım.
Perşembe
Çocuklar. Alın bakalım hangisinden başlayalım cipslerin?
Benim.
Zeynep seçmişti onu. Patos'u kim seçti? Sen seçtin. Al bakalım. Eray da Cheetos seçmişti. Alın bakalım çocuklar. İçecekleriniz neydi? Limonatayı kim istedi? Aren. Öbür limonatayı kim istedi? Eray. Zeynep de kola istemişti. Al bakalım Zeynep. Afiyet olsun çocuklar. Açın öyle, açın bakalım.
Hala ben tuvalete gideceğim ya.
Tamam alacığım git. Nerede var? Var mı ileride?
Var şurada var.
Tamam hadi git bakalım. Aren ne yapıyorsunuz? Paylaşıyor musunuz cipslerinizi? Paylaşarak yiyin tamam mı birbirinizle?
Zeynep bana verdi.
Çünkü çünkü farklı. Zeynep sana hangisinden ne isim verdi? Sen de Eray'a verdin mi Aren? Cips. Eray sen de Aren'e verdin mi? Paylaşmak çok güzel bir şey değil mi? Aferin size.
Eray havuz var gördün mü? Evet. Oynayalım mı orada? Tamam. Ha, gerçek palyaço gibi.
Çocuklar havuzda mı oynayacaksınız? Durun, yalnız gidemezsiniz Aren. Gel. Durun durun ama ıslanırsınız bak, ıslanmadan. Çok yaklaşmadan, havuz ileride gerçi Aren. Çocuklar bu fiskiye, bu havuz değil. Ay ıslanacaksın Aren. Çok yaklaşma, gel buraya. Ay Aren dikkat et. Aren, Aren ıslanıyorsun. Gel buraya. Aren ıslanıyorsun. Aren çabuk, Aren çabuk gel. Ya ıslandınız. Ama bak dikkat edin. Ay ıslanacak şimdi ya, ıslanacak. Aren ıslanıyorsun ama gel ya. Hadi gel de cipslerinizi yiyin. Eray hadi gel cipslerinizi yiyin. Bak Aren gelmiyor, görüyor musun? Aren. Aren ıslanacaksın, çabuk gel. Aren ıslanıyorsun. Aren. Anneciğim ıslanıyorsun, çabuk gel. Anneciğim. Aren bak gelip alamıyorum da ıslanacağım diye. Buraya gelir misin? Aren çok ıslandın ya. Çabuk gel. Çabuk gel, çok ıslandın.
Ben de ıslanacağım.
Gel. Ya Eray gel. Cipslerinizi yiyin hadi gel. Tamam ben oturup cipsleri yiyorum o zaman Aren. Eray hadi çağır Aren'i.
Aren gel.
Ben yiyeceğim.
Ben yiyeceğim.
Oturun bakalım.
Nerede?
Nerede ya cipsler? Az önce buradaydı. Nerede cipsler çocuklar?
Onda şurada bir şey var.
Nerede alacağım? Nerede hani?
Kırmızı saçı var.
Ay şu köpeği mi diyorsun? Bak şurada bir köpek var.
Evet işte orada.
Köpeği mi diyorsun? Bak köpek var, onu mu diyorsun? O ne?
Palyaço.
Aa, psikopat palyaço parka gelmiş. <gasps> Cipslerimizi çalmış. Yakalayın şunu, yakalayın. Yakalayın. Yakala şunu, yakala yakala Eray. Yakala tut. Al şu cipsleri. Ver bakayım cipslerimizi. Seni gidi yaramaz. Ver bakalım. Hayır ver şunu, ver. Ver. Eray bak. Eray aldık, gel gel. Eray aldık. Aldık cipsleri, aldık. Alın kaçın, alın kaçın, alın kaçın çocuklar.
Gel buraya.